Merhaba. Efe.
Evet Eslem.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Eslem?
Oyun oynuyorum.
Bebeğini mi çimdiriyorsun?
Evet. Havlum da var burada. Ay çok güzel bu. Havuz. Şöyle saçımı da yık, yıkattıralım. Şöyle, şöyle yapalım. Hı. Lütfen. Bir de şu, şunun, şunun şeyini yapıyoruz ya. Öf, şu kızdan da bıktım be.
<laughs> Kıl ne yapıyorsun Eslem? Elini üstüne sürme, kıl çıkar üzerinde.
Ama dur. Evet. Çok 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 kaçırmam gerek. Baba sonra ben sonra, sonra ben seni çekeceğim.
Tamam.
Birlikte oynayacağız. Tut, ben, ben çekeceğim sen oynayacağız.
Elini sokma Eslem, elini.
Hayır. Bunu, bu zaten pis su değil.
Temiz su.
Ben banyodan aldım. Pis su değil. Yüzümüzü yıkıyoruz onda bir de. Elimizi yıkıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz, saçımızı yıkıyoruz.
Be- bebek ne yapıyor suyun içinde?
Ayaklarımızı yıkıyoruz. Böyle saçını yıkıyor. Yıkıyorum.
Saçını yıkıyor.
Bir saçını yıkıyorum, bir de bir de el, el üstünü, üstünü yapıyorum. Üstünü böyle ıslatıyorum. Sonra sonra temizliyorum. Ay ay ay. Tamam tamam. Tamam, şimdi yüzebilirsin. Çıkmıyor. La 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 la. Oh! Hmm. Hmm.
Aa Eslem. Bebeğin kafasını suyun içine çıkart. Boğulacak bebek Eslem.
Çıkarttım. Bir daha baldırayım mı?
Daldır. O nasıl bebek çimdirmek Eslem ya?
Çıkarttım elbisesi ıslanmasın diye. Bak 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 bak. Bakın.